Kanalıma hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki kişiye bazı sorular soracağız. Seni özlüyor mu? Seninle alakalı planları ne? Seninle ilgili düşünceleri ne? Aslında buna bakmak istiyorum. İskambil destesi ve tarot destesiyle birlikte bakacağım. Bunu da söylemek isterim. Takip, beğeni, yorum yapanlara niyetlidir. Derseniz ki İdil gel beraber bakalım, bireysel bakalım, o zaman randevu oluşturabilirsiniz Instagram hesabımdan. Hemen başlayalım. Ne soralım bugün öncelikle biliyor musunuz? Beni şu an özlüyor musun? Şu an bana karşı hislerin ne durumda? Bunu soralım istiyorum. Hemen kartlarımı hazırlayayım. Siz de aklınızdaki kişiyi bir gözünüzün önüne getirin. Hemen bakalım, beni özlüyor musun? Ben şu an senin aklında ne durumdayım? Evet, adalet. Bakın size bu kişi bir şeyler yaşatmış. Bir şeyler yaşattığı için aslında bir pişmanlık duyduğunu ifade ediyor. Hani diyor ki ben sana evet bazı bir takım saygısızlıklar yaptım. Sana haksızlık ettim. Sen bana ilgi gösterdin, beni sevdin, bana değer verdin. Ama ben bu ilgiye, bu değere layık olamadım ve aslında şu an bir vicdan azabı çekiyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum ama şu an çok büyük bir vicdan azabı çekiyorum diyor. Aslında size yaşattığı şeyler bu kişide çok büyük bir vicdan azabı oluşturmuş diyebiliriz. Çünkü burada aşırı bir derecede vicdan azabı çektiğini söylüyor. Evet, devam edelim. Bakalım. Evet, bak diyor ki büyük ihtimal burada ayrılmış veya iletişim sonlanmış bir ilişki durumu var. Burada diyor ki sen gittikten sonra ben toparlanamadım. Aslında kendimi hep iyi gibi lanse etmeye çalıştım. Hani dışarı karşı kendimi iyi gibi, seni unutmuş gibi göstermeye çalıştım ama sen gittikten sonra ben bir türlü toparlanma yaşayamadım diyor arkadaşlar. Bakın aslında dışarı kendini farklı gösteriyor ama burada bir türlü toparlanamama gibi bir durum yaşamış diyebiliriz aslında. Hemen bakalım söylemek istedikleri neler? Bak diyor ki sen diyor benim için çok çabaladın, beni çok sevdin, bana çok değer verdin. Ama ben bunların kıymetini bilemedim ve şu an fark etmeye başladım ki aslında senin gibi kimse beni böyle sevemez. Senin verdiğin değer, bana verdiğin Ne derler, ilgi gerçekten çok muazzam bir ilgiydi ve ben bunun kıymetini bilemedim diyor arkadaşlar. Kıymet bilememeyle ilgili bir durum olduğundan bahsediyor. Bak diyor ki ben aslında sana çok yalan söyledim. Hani birçok yalanla yaklaştım. Sana hiçbir zaman şeffaf olmadım. Seni hep hor gördüm. Aslında seni hayatımda hep ikinci plana attım. Gereken özeni, gereken ilgiyi veremedim. Ama şu an kabul etmem gerekiyor ki yanlış yaptığımın da farkındayım. Çünkü böyle devam ederek de olmayacağının farkına vardım diyor sevgili arkadaşlarım. Yani en azından bir şeylerin farkına varmaya başlamış yani. Evet, şimdi İskambil'le devam edelim. Bakalım seni özlüyor mu? Şu anda seninle alakalı düşünceleri neler? Şöyle çevirelim. Bak diyor ki seninle alakalı anıları var ve seninle alakalı bu anılarını özlüyor aslında. Diyor ki seninle ne kadar tartışsak da ne kadar kavga etsek de bu arada onun yüzünden edilmiş kavgalarınız mevcut. Yani sizinle alakalı bir durum da yok aslında burada. Diyor ki seninle ne kadar tartışsak da, ne kadar kavga etsek de, ne kadar birbirimizi hırpalasak da seninle çok güzel anılarımız vardı. Ve ben bu anıları ister istemez özlüyorum ve aklıma ara sıra geliyor. Hani aklıma gelmeden de yapamıyorum. Çünkü şu an yalnız kaldım ve bu yalnızlık benim hiç hoşuma gitmiyor aslında. Çünkü bu yalnız kalma sürecinde ben vicdanımla yüzleşmek zorunda kaldım. Hani burada demiştim ya size, bir vicdanıyla yüzleşiyor, neler yapacağını bilemiyor diye. Aslında burada diyor ki ben vicdanımla yüzleşmek zorunda kaldım ve burada bu vicdanımla yüzleşmek durumunda beni gerçekten çok hırpaladı ve sana haksızlık ettiğimi fark etmeye başladım. Bakın bu kişi size ihanet etmiş de olabilir. Burada size ihanet ettiğini düşünüyor. Sana ihanet ettim, sana hep kötülükle yaklaştım ve gerçekten sen beni hak etmedin. Çünkü ben sana göre çok kötü bir insandım. Sen gerçekten saf, iyi niyetli biriydin. Fakat ben seni kabul edemedim. Yani burada baktığımız zaman senin çok iyi bir insan olduğunu ve onun seni hak etmediğini düşünüyor. Ona göre fazla iyi bir durumun olduğunu düşünüyor aslında.
Biraz diyor toparlanma süreci de yaşadım aslında. Biraz daha toparlanmam gerekiyor. Zamana ihtiyacım var. Çünkü şu an kafamı toparlayamadım ve gelecek vadede planlarım var aslında. Bu gelecek vadeli planlarımı gerçekleştirmek için de biraz zamana ihtiyacım var diyor. Aslında burada bir sana adım atmak, seninle alakalı bazı planlar oluşturmak gibi bir durumu da var. Burada aslında söylediği şey şu: Ben bunları yapmak istiyorum. Hani seni şu an aklımdan silmedim. Henüz aklımdasın zaten ama şu an bunları yapacak güçte değilim. Kafam çok karışık ve açıkçası biraz da zamana ihtiyacım var. Çünkü şu an ben sana dönsem sen beni nasıl karşılarsın onu da bilemiyorum diyor. Aslında burada çok mantıklı bir durum da var. Yani bu kişi de çok <laughs> mantık beklememek lazım diyordum ama beklediğimin aksine kartlar güzel çıktı yani. Bak diyor ki bir yanım aslında adım atmak istiyor sana ama burada sana adım atmak istiyorum ama burada şöyle bir durum da var. Adım attığında sen ne tepki verirsin bunu kestiremiyor. Diyor ki evet adım atmak istiyorum. Bir iletişime geçmek istiyorum çünkü yarım kalan mevzular var. Ama şu an sana adım atarsam da nasıl olur, neler yaşanır onu kestiremiyorum diyor. Ama şu an sana dönmek istiyorum çünkü seni kaybetmekten korkuyorum ve sana karşı bir kaybetme korkum başladı diyor. Bakın burada seni kaybetmekten korkmaya başlamış yani. Burada aşırı derecede seni kaybetmekten korkuyor. Aslında başka birileriyle birlikte misin? Belki başka birileriyle birliktesindir tarzında bir korku da var. Çünkü burada kendini ikinci plana atılmış hissediyor. Aslında senden uzaklaşan o taraf, giden de o taraf ama burada kendini ikinci plana atılmış hissediyor. Yani aslında kendini bu duruma düşüren de o baktığınız zaman ama hatalarını kabul etmiyor. Şu an içine çekilmiş ve ne yapacağını bilemez bir durumda. Hani sürekli geçmişe takılı kalıyor. Sürekli kendini sıkıntıya düşürüyor. Ama bir türlü istediği huzuru bulamıyor. Onu yapıyor, bunu yapıyor, istediği huzuru bulamıyor. Ve tam olarak istediği kıvam ne onu da bilmiyor. Hani diyor ki tamam ben bunu istiyorum ama bunu istediğim için ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Hani seni istiyorum aslında ama buna aykırı hareket ediyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani seni istiyor ama burada çok aykırı hareketleri var aslında sana karşı. Çok tuhaf. Ve diyor ki şu an diyor senin haklı olduğunu düşünüyorum. Evet. Ama sana döndüğümde ne tepkiyle karşılaşırım bilemiyorum yani. Belki de beni unuttun, belki de beni istemeyeceksin. Ben bunu bilemem diyor.
Yani burada sana döndüğünde aslında onu istemeyecek olmandan aşırı derecede bir korkusu var diyebiliriz arkadaşım. Burada şu düştü, şunu bir almak istiyorum. İyi ki de almışım yani, <laughs> güzel çıktı. Burada diyor ki seninle ilgili planlarım vardı. Evet, seninle ilgili gelecek hayalleri kuruyorum. Ne yapmam gerektiğini şu an kestirmeye başladım aslında. Ama bir süre daha bir zamana ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. Yani bu zamanı gelince, gerçi bu zamanı ne zaman gelir onu da şu an kestiremiyoruz ama hani sonuçta kafası çok karışık. Ne zaman? Bunu bir söyle bence artık arkadaşım yani. Kimseyi bekletmeye de yani işin gücün yok, niye bekletiyorsun derler adama. Ya da madem çok seviyorsun, madem çok aşıksın niye gidiyorsun derler yani. Bak diyor ki benden gittin, ben çok büyük bir pişmanlığa, çok büyük bir çöküşe geçtim diyor. Her anlamda çöküşe geçmiş arkadaşlar bu insan. Yani sizin ona sağladığınız katkıları, faydaları aslında göremiyormuş ve siz gittikten sonra aslında bu kişide bir çöküş başlamış. Bu arada bence siz bu kişiye bir şans desteği de sunuyormuşsunuz. Yani sizinle birlikteyken bu kişi aşırı derecede bir şanslıymış. Siz gittikten sonra bu kişinin şansı bitmiş ve bir çöküşe girmiş. Yani bir çöküş durumuna girmiş diyebiliriz aslında. Çünkü bakın burada şöyle de bir durum var. Sizinle birlikteyken çok güzel bir hayat yaşıyormuş. İlgi anlamında olsun, her anlamda olsun çok güzel bir hayat yaşıyormuş. Siz bu kişiden gittikten sonra, yani aslında bu kişi ayrılmış ama ikiniz de gittikten sonra diyelim, çünkü bu kişi sizi gitmeye mecbur bırakmış yani. Siz gitmek istememişsiniz ama sizi mecbur bırakmış bir yönde. Ve şunu görüyorum ben burada. Siz gittikten sonra bu kişide her anlamda bir çöküş başlamış. Yani çok tuhaf. Evet, bak diyor ki seninle aslında bir iletişim kurmak da istiyorum. Çünkü bu iletişimi kurduğumda sana soracağım bazı sorular var. Sana yönelteceğim bazı sorular var diyor. Ne anlamda sorular soracaksın? Hemen bakalım mı ona? Bana ne anlamda sorular soracaksın? Evet, ona bir bakalım. Hemen şurada açalım. Onları alırız geri. Bak diyor ki yalnız kaldığımda çok düşündüm sana neler sorabileceğimi, ne söyleyebileceğimi. Diyor ki sen diyor beni severken samimi miydin? Beni seviyor muydun gerçekten? Ben sana bunu sormak istiyorum diyor. Çünkü aslında beni sevdiğinden eminim.
Sana karşı hislerimden ve benim sana karşı hislerimden eminim. Ama şunu söylüyor. Bana ihanet ettin mi? Hani senin hayatında hep ben mi vardım? Gerçekten bana verdiğin değerde samimi miydin? Yoksa sadece beni elde etmek için bir takıntı mı yaptın? Bir kuyruk acısı durumu mu var? Yoksa beni gerçekten istedin mi? Beni kalbinden istedin mi? Sana bunu sormak istiyorum diyor. Evet. Buna da bakmış olduk. Hemen devam edelim. Sana sormak istediği soruları da söyledi burada. Bak diyor ki seninle diyor iletişime geçeceğim ama diyor çalışmalara da başladım diyor. Hani seninle bir iletişim kuracağım ama şu an bir bahane arıyorum diyor. Hani seninle evet bir iletişime geçeceğim ama öyle dan diye de gelemem. Bir bahaneye ihtiyacım var ve bu bahaneyi yani bularak gelmek istiyorum diyor. Çünkü diyor bu aralar çok kötüyüm, mental olarak olsun, her anlamda olsun gerçekten çok kötüyüm ve seninle konuşmaya ihtiyacım var. Seninle konuştuktan sonra gerçek anlamda bir düzelme sürecine girebilirim ancak. Seninle konuşmadan da böyle bir duruma giremem. Seninle konuşmaya çok fazla ihtiyacım var diyor arkadaşlar. Yani sizinle burada konuşmak istiyor. Baktığımız zaman aslında yani çok karışık, çetrefilli bir durum var. Şimdi şey soralım, bana adım atacak mısın? Hani durumu çünkü özetledik. Direkt ana soruyu, can vurucu soruyu sormadık. Hani benimle bir iletişime geçecek misin yoksa boşu boşuna mı anlattım bunları? Bir bakalım. Benimle iletişime geçecek misin? Bakalım. Beğeni, takip, yorum yapmayı unutmayın. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bu konudaki düşünceleriniz nedir? Onu da öğrenmek isterim. Bireysel bakım için ulaşabilirsiniz dediğim gibi. Bakın diyor ki geçmiş dönemde artık bitmiş bir sürecimiz vardı. Ama ben bu süreci yeniden başlatmak istiyorum. Yani senden giderken artık aramızdaki durumun bitmiş olabileceğine inanarak gittim. Ama artık sana bir dönmek istiyorum. Çünkü gittiğim diğer insanlar bana mutlu etmedi. Hani bana huzur vermedi, beni mutlu etmedi. O yüzden ben seni evim olarak görüyorum ve sana tekrar bir adımla, tekrar bir sohbetle dönmek istiyorum diyor. Çünkü dediğim gibi burada başka insanlar onu mutlu etmemiş aslında ve mutlu etmediği için de burada kendini çok büyük bir sıkıntıya düşürmüş.
Burada çok büyük bir sıkıntı durumu var. Ama bak diyor ki ne kadar diyor insanlarla takılmış olsam da, insanlarla sohbet etmiş olsam da senin yerin bende hep ayrı. Çünkü kimse senin yerini tutmadı. Senin beni sevdiğin gibi sevmedi ve ben burada çok pişmanım diyor. Benim diyor hep imparatoriçem sensin diyor. Benim şansım da, sevgim de, aşkım da sensin diyor aslında. Burada senin yerine dikkat çekiyor. Ve burada sizin yeni bir başlangıcınız görünüyor. Hatta böyle ciddi ilişkiye doğru da evrilebilecek bir durum bu. Belki bir nişanlılık süreci vardır. Bir kutlama durumu vardır. Çünkü burada ciddi bir durum görülüyor. Hatta burada yani nişan söz durumu bile çok büyük ihtimalle çok büyük enerjilerle geliyor diyebiliriz. Bu arada sizin kafanızdaki soru işaretlerini de giderecek sizle kurduğu iletişimde. Çünkü sizinle bayağı bir zaman geçirmiş ve bu geçirdiği zaman sonucunda size bazı hatalar yapmış. Bu hataları da artık yoluna koymak istiyor. Çünkü burada size hatalar yaptığını da fark etmiş bir insan var karşımızda. Bir de şöyle söylüyor. Hani diyor ki biz diyor bayağı zaman geçirdik. Hani birbirimize karşı bayağı çaba gösterdik. Yarım kalmasını istemiyorum diyor. Bu arada dörtlü vadelere dikkat etmenizi öneriyorum. Dörtlü vadede bu kişiden büyük ihtimalle bir iletişim gelecek. Bir kontak kuracaksınız. 4 hafta olabilir, 4 gün olabilir, ayın 4'ü, 14'ü, 24'ü şeklinde bir durum olabilir. Ama kesinlikle burada dörtlü vadelere dikkat etmenizi de çok fazla öneriyorum. Ve burada aslında diyor ki ben bu sefer geldiğimde boş gelmek istemiyorum. Sana karşı hislerim var ve bu hislerimi gerçek anlamda çözümleyerek sana gelmek istiyorum. Boş yere seninle iletişim kurmaktansa ben seninle gerçek anlamda bir iletişim kurup evlilik düşünebilirim. Çünkü hem seninle anlaşabiliyoruz hem de senin bana ihanet etmeyeceğinin farkındayım diyor. Aslında burada şöyle bir durum var. Kendi bir şeyler yapmış ama benim sana yaptığım hataları senin bana yapmayacağının farkındayım diyor. Hani böyle bir yüzsüzlük durumu da var aslında baktığımızda. Yani aşırı saçma sapan bir durum var diyebiliriz. Burada dörtlü vadeye dikkat edin. Büyük ihtimalle dörtlü bir vadede sizinle iletişime geçecektir. Çünkü burada dediğim gibi hani çok fazla bir pişmanlık durumu gördüm ben açıkçası.
Yani burada bir şeylerin farkına vararak gelecek size en azından. Hani boş yere gelmeyecek, bir şeylerin farkına vararak gelecek. Beğeni, takip, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Çünkü sizin destekleriniz gerçekten beni motive ediyor. Hani bir beğeni, bir yorum deyip geçmeyelim. Çünkü gerçekten beni motive eden sizin destekleriniz diyebilirim. Bu videoları çekmek için gerçekten çok zaman ayırmam gerekiyor. Editlemesi olsun, çekmesi olsun, hani aktarması olsun. Gerçekten çok büyük bir zaman harcıyoruz. O yüzden en azından <laughs> emeklerimi boşa bırakmayacağınızı biliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Yani sonraki videoda ne bakalım bir düşünüyorum aslında ama bu kişi döndükten sonra neler yaşarsınız diye baksak daha mantıklı olur aslında. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Dediğim gibi hepinizi seviyorum. Aşağı Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan randevu oluşturabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.